Hendek'imize kazandırdığımız sayısız eserlerden birisi olan Rasim Paşa Park ve yüz on iki Acil İstasyon açılış töreni ve bu mekan hepimize öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Çalışmalarımızı her geçen gün bir yenisini ekleyerek taçlandırıyoruz. Üretken ve gülümseyen bir belediyeciliğe halkımızı, halkımıza sunuyoruz. Projelerle yükselen, sürekli gelişen ve sürekli değişen bir Hendek'i inşa ederken gerçekçi sorunlara kalıcı çözümler üreten, sen, ben demeden biz diyerek hareket eden bir anlayışla çalışıyoruz.
Cuma'nın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Böylesine güzel bir günde hep beraber camiden çıktık. Böyle bir açılışta beraberiz. Bu açılışta emeği geçen her bir ferdi, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, Hendek Belediye Başkanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, Sağlık Müdürlüğümüz olmak üzere tebrik ve takdir ediyorum. Tabii seçim satımı halindeyiz. Hep beraber sahalardayız. Ayırmadan. Aklıma gelen Kamil Kamışoğlu'ndan Zeki Cömert'e, Ali Başkanımızdan Turgut Başkanımıza kadar bu şehre, bu Hendek'e çivi çakan herkesten teker teker Allah razı olsun. Bu hizmet kervanı Hendekli hemşehrilerimizin takdir ve teveccühleriyle devam ediyor. Biz de son beş yılda Cumhur İttifakımızın Hendek Belediyesi olarak üstlenmiş olduğumuz sorumluluğu bir hakkın yerine getirmeye çalışıyoruz.
O S B'deki dördüncü istasyon da bir iki aya kadar açılıyor. Dört tane istasyon da Hendek'te e, hizmet devam edecek. Tüm Sakarya'da kırk beş tane yüz on iki istasyonumuz var. Bu da gerçekten e, baktığımız zaman bölgedeki büyük bir e, acil sağlık hizmeti olduğunu gösteriyor. Emeği geçen herkese burada teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Az önce diğer illerden birçok hastamızı görebiliyoruz. Ve böyle bir hastaneyi de güçlendirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde de belki vekillerimiz müjdeyi verecek ama M R hizmeti de Hendek'te başlayacak. E, bu müjdeyi de buradan hemen vermek istiyorum. Tabii en büyük hizmet tabii şehir hastanesi. İnşallah onun açılışını en kısa sürede yap- yaptıktan sonra Sakarya bölge merkezi olarak görebileceğiz. Ve destek olarak da sayın burada bulunan protokollerimiz, Sağlık Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız olmak üzere gerçekten Sakarya bir bölge merkezi olmak üzere çalışıyor. Burada Hendek Devlet Hastanesi'ni biliyoruz.
Gerçekten yüz yataklı bir tam bir ilçe hastanesi şeklinde ve uzman doktorlarımızın sayısı da hemen hemen yeterli düzeye geldi. Bunun yanında ildeki Eğitim Araştırma Hastanesi ve tabii ki önümüzdeki günlerde açılacak olan şehir hastanesi Sakarya'daki sağlığın nereye geleceğini gösteriyor.
Samimiyet ve gayretle inşallah on altı ilçemizde Cumhur İttifakı olarak bir de Büyükşehir Belediye'mizde seçimi zaferle taçlandıracağız. Bundan en ufak bir endişemiz yok. Bir de hedefimiz var. Yusuf Başkanımızla hedef koyduk. İnşallah büyük şehirler arasında Sakarya olarak, Cumhur İttifakı olarak Cumhur İttifakı liderlerimize Sakarya'dan güçlü bir destek verelim ve Türkiye'de birinciliği elde edelim diye.
Cuma namazını kılmak hem de değerli başkanımızın Hendekli hemşehrilerimiz için ortaya koyduğu bu güzel eserleri görme fırsatı olduk. Peşinen Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Başkanım yolunuz açık olsun diyorum. Ben Cumhur İttifakı Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Diliyoruz ve Hendek'imizde geçmişte çok çalışmalar yapan belediye başkanlarımız vardı. Zeki Cömert Allah rahmet eylesin yirmi yedi yıl belediye başkanlığı yaptı ve Kamışoğlu bir dönem yaptı, Allah rahmet eylesin. Her biri üstüne üstüne eser koydu. Biz de onların eserlerinin üzerine ve bizim üzerimizde yaptığımız eserlerin üzerine de devam eden arkadaşlarımız oldu. Olmaya da devam edecek. Ben onların daha başarılı, daha güçlü olmalarını istediğimi ifade ediyorum.
Sizinle işin başında olanlarla uğraş vermeye, nefer olmaya devam edeceğim. Çünkü ben bu işi bir dava olarak görüyorum sizin gibi. Cumhur İttifakı bereketli bir organizasyon. Bunu salt siyasi söylem olarak söylemiyoruz hiçbirimiz. Başkanım söyledi, başkanlarım söyledi. Cumhur İttifakı'nın bu bereketiyle biz Suriye'nin kuzeyindeki terör koridorunu paramparça ettik. Cumhur İttifakı'nın bu bereketi biz... Ay, Ayaz böyle bir yandan güneş vuruyor ama bir yandan da soğuk ısırıyor adeta. Maksat yerini de buldu gibi görünüyor. Ama birkaç cümle ben de aktarayım ve sonra sanırım bir kurdale kesim olacak. Ve ondan sonra da biz bir parça Hendek'te kalacağız. Ve zaten adaylarımız diğer işlerine devam etmek üzere sahaya devam edecekler. Yarın inşallah adaylarımızı biz açıklayacağız. Cumhur İttifakı'nın açıklanan burada iki adayı var. Birisi Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar, hayırlı olsun diyorum.
Yine Hendek Belediye Başkanımız Hendek Belediye Başkanı adayı olarak Cumhur İttifakı'nın adayı olarak açıklandı. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ve inşallah bu güzel eserleri görüyorsunuz. Bunun çok daha fazlası var. Bir parça ben de Hendek'te ne olup ne bittiğini anlamaya çalıştım gelirken. Baktım ki Ali İnci Başkanım kusura bakmasın ama üstüne çok fazlasıyla koya koya burada yol almaya devam ediyor Hendek Belediyesi. İnanıyorum yeni dönemde çok daha fazlasını yapacağız. Çünkü Ali İnci de bütün enerjisini yanına koyacak Hendek'in milletvekili olarak. Aksi olursa bilmek istiyorum. Ve yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar bütün enerjisini Hendek'in yanına koyacak. Hendek Belediye Başkanımız tecrübesini konuşturacak ve Hendek'i çok daha ileri bir noktaya taşıyacağız. Biz il başkanlarımızla karşımda hemen oturuyorlar. Milletvekilimiz Lütfü Bayraktar kardeşimizle ben her birimiz bütün ilçelerimiz için ve özelde de Hendek'te bulunduğumuza göre Hendek için bütün enerjimizi sarf etmeye mecburuz. Aslında ben milletvekili değilim bu arada, doğru. Genel başkan yardımcısıyım. Ama diyelim ki genel başkan yardımcısı kayıtsız şartsız desteklemek, koyulduktan sonra bir karar vermek, verdikten sonra boynumuzun borcudur. Ve en güzel karardır. Ve emin olun bu karar doğrultusunda hareket edip Sakarya'da on yedi sıfır yapacağız. Ben hemen baştan belirteyim. Yunus Başkanım, biz Türkiye birincisi olacağız dedi büyük şehirlerde. Türkiye birincisi olup on yedi sıfır yaparsak ben de sizi Cumhurbaşkanımızla buluşmaya söz veriyorum, buluşturmaya. Evet, bana da o düştü abi, o kadarı geliyor. Vekil olsaydım biraz daha fazlası gelebilirdi. Ben de onun sözünü veriyorum.